Arıyordum, seni buldum. Şimdi son kararım sensin.
Volkan Selma'ya dedi ki, seviyorum ulan seni.
İlk dansını yaptı, pastasını kesti, beyaz gelinliği giydirdi.
Yar aşkına talip oldum, bana lütfeder misin?
Volkan Konak sözünü tuttu. Eşinin hayallerini tam yirmi beş yıl sonra gerçekleştirdi.
Sen layıksın kalbime, derman oldun derdime.
Üç evlat sahibi Volkan ve Selma Konak çifti tam yirmi beş yıl önce maddi imkansızlıklar nedeniyle düğün yapamayınca sade bir nikah töreniyle evlendi. Lakin aşk şarkılarının sevilen sesi eşine gelinlik giydirmek için söz devasa pasta tüm görkemiyle yerini aldı. Çift düğünlerin olmazsa olmazı bir ritüeli daha layığıyla gerçekleştirdi. Romantik şarkıların sesi, aşk şarkılarının vazgeçilmez ismi Volkan Konak kendi düğününde sahne aldı. Selma'sına aşkını bir kez daha haykırdı.
İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık içimde kıpırdayan bir şeyler gibi. Volkan Selma'ya dedi ki, seviyorum ulan seni. Sana bir sır vereyim mi? Bir erkek bir kadını çok severse eğer, dünyadaki tüm kadınlar anlamını yitirir. Ben sana vurgunum. Sensizlik büyük mesele. Sensizlik büyük mesele.
Mütevazı düğünde doyasıya eğlence yaşandı. Kemençenin sesi hiç dinmedi. Tam yirmi beş yıl sonra gerçekleşen düğününde gelin Selma Konak doyasıya eğlendi.